Evet arkadaşlar, bugünkü videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Nasıl gidecek, nasıl olacak bilmiyorum. Hemen arkadaşlar, çok güzel Survivor olacak. Çok güzel silahlar elde edeceğiz. Çok güzel oyunda hayatta kalacağız. Hemen geçelim arkadaşlar videomuza. Arkadaşlar hemen yeni dünya oluşturalım. Yeni dünyamızın adı arkadaşlar Minecraft olsun. İyi, hayatta kalma normal, komutlara izin ver. Kapalı. Dahası tamam. Arkadaşlar o zaman oluşturuyoruz. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, buradan başladık. Güzel aslında arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Hemen arkadaşlar ağaç kırarak başlayalım. Hemen arkadaşlar kırıyoruz ağacımızı. Tak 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 tak. Şu şekilde. Onu da kıralım. Hemen arkadaşlar şu kitabımızı açalım. Şuradan arkadaşlar hepsine. Şöyle. Şöyle. Arkadaşlar hepsini yapmayacaktık. Yarısını yapıyorduk. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Bir şöyle yeter. 16. Aynen şu şekilde. Şuraya koyalım arkadaşlar. Şu çubuğu şuraya koyalım. Şunu şuraya koyalım. Hemen şöyle yapalım. Şunu alalım. Şunu da yapalım. Şöyle kıralım arkadaşlar. Hemen arkadaşlar şimdi taş bulmaya gidelim. Burada taş var. Oraya atlamam ben kesinlikle. Yoksa arkadaşlar atlarsam böyle değişik bir şey falan olur. Çıkamam. Çok şeyler de yapmayalım. Aksiyona gerek yok. Şöyle yüzelim. Arkadaşlar orada taş gördüm. Biraz da et alalım arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yeni güncelleme olduğu için domuzlar böyle ama bu normal domuz olmadığı için domuzlar öyle gözüküyor.
Hemen arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen arkadaşlar kırıyoruz. Kır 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 kır. Kır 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 kır. Allah arkadaşlar mağara diğer tarafa açıkmış. Arkadaşlar burası ne ya? Arkadaşlar çok Allah. Spiderman var. Derman, derman, Spiderman. Arkadaşlar kaç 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 kaç. Gelmiyordur inşallah. Ben şöyle bir kaçayım arkadaşlar. Oraya gitmeyeceğim tabii ki de arkadaşlar.
Dermani derman, Spiderman, dermani derman.
Arkadaşlar şöyle çubuklarımızı alalım. Şunları şöyle taşıyalım. Bunlar taş ocak yaparken falan kullanırız. Şöyle şu şekilde. Şöyle. Şunları alalım. Şimdi arkadaşlar bir de şuradan ocak yapalım. Bir tane. Oo yetmiyor arkadaşlar. O zaman başka şuradan biraz tavuk keselim. Arkadaşlar Minecraft sevenler varsa yorumlara Minecraft yazsınlar. Arkadaşlar şunu öldürmeyeceğim, yazık. Şu annesi herhalde, şunu öldüreyim. Minecraft arkadaşlar söyleyeceğimi unuttum ya.
Arkadaşlar aynen bunu kıracağız arkadaşlar. Abi akşam oldu. Öleceğim.
Arkadaşlar bu arada like atıp abone olursanız hardcore da gelecek bu arada seriye.
Arkadaşlar öleceğim, yok yapamayacağım ben.
Ama ben çıkamıyorum.
Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle çık şuraya koy. Şuraya koysan.
Heh, tamam. Arkadaşlar. Şuradan devam edelim. Abi bayağı bir yoruldum.
Bal kabakları. Ya abi şuradan tavuk. Ya niye zehirleniyoruz? Yeni güncelleme mi geldi?
Abi ya of. Niye hep karanlık ya? Of, çok gerici ortamlar. Kaz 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 kaz. Arkadaşlar kazıyorum.
Kazmaya devam ediyorum. Arkadaşlar
Çok acıktım ya. Of. Heh.
Hemen arkadaşlar şuradan.
Kıralım şunu. Kıralım şunu.
Allah tamam. Gidiyoruz. Şimdi arkadaşlar sıra hemen şuraya
koyalım şunu.
Arkadaşlar ocak yapacağız. Ocak. Aynen.
Başka şalter falan geç. Şöyle arkadaşlar
koşalım. Arkadaşlar bize bayağı bir yemek lazım gerçekten. Çok acıktım ama oyunda acıktım. Gerçekten acıkmadım. Arkadaşlar şuradan atlayalım.
Allah atladık, tamam.
Hadi arkadaşlar bakalım bulabilecek miyiz? Evet arkadaşlar bayağı bir pul öldürmem lazım. Çok
acıktım acıktım. Allah. Arkadaşlar gerçekten oyun. Ah şunu da abi. Aa dur ben pişirmem lazım. Heh. 2 tane kömür, 5 tane bu. Hadi bakalım. Arkadaşlar şöyle biz şurada şöyle eğilerek bekleyelim bari.
Arkadaşlar like atıp abone olursanız Minecraft serisine devam ederek şey yapabilirim arkadaşlar. Evler yaratıcı modda. Evler, ağaç evler, böyle dağ evleri falan, mağara evleri. Orada pişerken arkadaşlar biz şuradaki domuzu keselim.
Domuz senin orada ne işin var ya?
Abi çok korkunç. Kesemeyeceğim onu.
Şunu da yiyeceğim artık ya. Açlıktan öl.
Aa, zehirlenmedim. Ha, oha çıkmış bile.
Bir tane kömürümüz kalmış. Ye. Ye.
Uy, 3 taneyi bitirdi.
Arkadaşlar şunu kırmak zorundayız.
Arkadaşlar sıra şimdi ne yapmakta? Ne yapmakta? Demir bulmakta. Bayağı uzun bir yolculuk olacak.
Arkadaşlar orada bir şey gördüm.
Uuu, inek de lazım. Aynen inek de lazım.
Ay şuna bakın arkadaşlar.
Ama seni vallahi kesmek zor.
Maalesef. O küçük yok, o küçük değil. Şunu şöyle keselim abi. Keselim. O boynuzlarına batıracak bana. Arkadaşlar ben niye bu kadar çok acıkıyorum ya? Vay çok. Abicim. Heh, tamam şöyle alalım. Sen benimle gelsene. Gelmiyor vallahi arkadaşlar.
Devam, devam, devam.
Arkadaşlar ses açık mı? Oy yüze gelecek neredeyse.
Ay arkadaşlar. Cennete geldik. Şuna bakın arkadaşlar, bir sürü kömür falan var. Bir de buradan düşünsenize. Arkadaşlar yarasalardan bir şey olmaz. Abi akşam kararmıyor değil mi? Allah. Biz daha koyun öldürmedik. Akşam nasıl olacak bilmiyorum.
Abi akşam bence çok fena korkunç olacak. Of, bir de bu mağaradayız şu anda.
Abi ne yapacağız? Allah, creeper. Demir. Arkadaşlar
Şunu alayım. Abi gelme ya. Ya gelme ya.
ben onu öldürüp kaçmam lazım abi.
Patlama patlama. Allah.
Gel gel. Gel.
Pat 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 oğlum. Aa, ama ya. Oğlum. Ya ses oha. Geliyor. Sen benim başımın belası mısın? Lütfen gelmeyin. Aa. Neyse pork.
Oy canavar avcısı. Biz de bir şeyler yapıyoruz ama.
Abi yiyeceğim, yiyeceğim, yiyeceğim. Vurma be, vurma oğlum. Oğlum ne ölmezmişsin sen be. Of, burası çok fena kızıştı. Ay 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 ay. Arkadaşlar çok da bize ne lazım?
Et falan. Ben bunu yapabilirim abi. Ya dermani derman, Spiderman gelme.
Arkadaşlar bir Spiderman geliyorsa hemen şöyle bir şey yapın. Ama arkadaşlar tırmanıyorsa iş başka işte. Bu hayır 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 hayır, buradan olmaz, buradan olmaz. Abi. Oh my gosh, bura. Oh my gosh, sen ölmez misin?
Herhalde arkadaşlar bir saat böyle. O bir çubukla vuruyorum.
Niye çubukla vuruyorum? Kılıçla vursam belki direkt ölecek. Abi daha yukarı bence ölürüm de. Şöyle alanımı büyüteyim biraz ha. Şu şekilde. Heh. Şunu büyüteyim. Bak zombi creeper.
Ay zombi creeper diyorum ya. Zombi köylü. Ay küçük zombi, ne zombi köylüsü.
Arkadaşlar bekliyoruz sabah olmasını. Ay nerede? Of, o da buraya gidecek değil mi? Oy.
Arkadaşlar o mağara nerede? Şu yukarıda çıkınca değil mi? Arkadaşlar etim de bitti. Zombi köylüyü bir öldürsem içim rahat edecek de. Şunu falan alacağım.
Abi ben ne kadar köşede duruyor.
T yazdık. Neydi o şey ya? Tamam. P. Zaten S'ye basma. D zaten yanaydı. Oh tamam, burası. Bakın. Uf. Arkadaşlar L. Bir de bir şey daha vardı. Ha, neydi o? Ha, artık sabah olacak mı? Oh tamam. Saat 12 tam yukarıda. Bak o da gitti. Domuz da gitti. Arkadaşlar bekliyoruz. Ya iyi de mi sen?
Ya hayır. Hayır ama ya.
Of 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 of. Arkadaşlar çubuk. O buraya kadar gelebiliyor. Niye daha fazla? Ha, ben böyle bir şey yaptığım için.
İşte koruma diye buna denir.
Abi, okum olsaydı atacaktım da. Zıplaya zıplaya bir hal oldu. Gel de öldüreceğim. Ama o da yok işte arkadaşlar. Bir düşsem şunların içine, bir teklesem de.
Abi
Ben uçabiliyor muyum? Yok, uçamıyorum. Heh, tamam şöyle vuralım. Heh. Arkadaşlar hadi ama ya. Yok olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Biz ne yapacağız arkadaşlar? Böyle baksanıza şurada iskeletler falan çıktı ya.
Arka. Benim yiyeceğim varmış. Benim her şeyim var. Arkadaşlar ben hiç farkında değilim. Hiçbir şeyin farkında değilim. Evet, orada şey kestim ya ben. İnek kestim.
Oh be.
Hem ışık geliyor. Ha şuraya da şöyle çalışma masamı şuraya koyayım. Çalışma masamı da şunu yanına. Arkadaşlar yer büyütelim birazcık. Ha şöyle. Şöyle basma zaten. Oha, deri çizme yapalım. Gelsin.
Şöyle.
Ayağımıza giydik.
Arkadaşlar creeper orada. Ay batmak üzere.
Büyülü mü o? Büyülü mü olduğunu görebilir miyim? Ama demir iyi de. Gelmez. Arkadaşlar. Gündüz oluyor. Gündüz oluyor. Gündüz oluyor. Gündüz oluyor. Buradan da güneş doğ. Oo, çok iyi doğuyor. Ah oldu. Tamam. Şimdi seninle koyalım. Arkadaşlar bir tane kömürle 6 tane biftek pişti. Tüy ne yapacağız arkadaşlar? Hı, tamam. Arkadaşlar şimdi bizim en önemli yapacağımız şey zaten. Arkadaşlar koruma değil ya. Kazma. Meşale falan filan.
Oy.
Arkadaşlar o zaman diyelim ki şöyle bir manzarada. Güneş nerede? Neyse. Burada bitirelim arkadaşlar. Arkadaşlar like atıp abone olmadıysanız abone olun. Umarım beğenmişsinizdir. Bu kadar çekebildik. Like atıp abone olursanız yine bu seriye devam edeceğim. Görüşürüz ve bay bay.